Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun Sayın Valim.
Bayramınız mübarek olsun. Bayramda biliyorsunuz biz 24 saat esasına göre çalışan kurumlarımıza bir temsili de olsa merhaba ediyoruz. Onların bayramlarını tebrik ediyoruz. Onların da belki bizden en büyük şeyi, beklentisi de o oluyor. Zabıta müdürlüğümüzde 24 saat esasına göre çalışan, zorda kalan insanlarımız başta olmak üzere onlara yardım eli uzatan, insanlarımıza her noktada gayret eden, çalışan, yardımcı olmaya çalışan bir kuruluşuz. Bugün de sizleri de ziyaret edelim dedik. Geçen bayramda gelmiştik. Sağ olun arkadaşlar, var olun. Sizler de üstünüze düşen görevleri layıkıyla hakkıyla yapıyorsunuz. Bu özellikle bir seneden fazladır biliyorsunuz. Biraz daha durumumuz farklı. Hani normalde siz işte işgalmiş, bilmem sağlıkla ilgili sorunmuş, yok sokak hayvanlarıymış dahil. Yani bazı yer yer trafik dahil bir sürü iş yapıyorsunuz ama bunun yanında bu sene özellikle salgınla ilgili olarak da yapmış olduğumuz çalışmalardan dolayı hepinize teşekkür ederiz. Başta zabıta amirimiz olmak üzere. Buna daha sık karşılaşıyoruz, <laughs> daha sık görüşüyoruz. Çünkü muntazaman pazarlara gidiyorum ben. Pazarlara gidince de sağ olsun orada ellerinden gelen gayreti, çabayı da sarf ediyorlar. Arkadaşlar biraz daha gayret etmemiz lazım. İnşallah sonuna doğru geldik diye düşünüyoruz. Bunda sizlerin de önemli bir katkısı, payı var tabii ki. Muhakkak. Ama biraz daha şöyle 3 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün daha böyle devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız bayram mesajında da bunu söyledi. Kapanma, tam kapanma sonrası normalleşmeye doğru bir adım atılacak şeklinde. Dolayısıyla bundan hepimiz istifade edeceğiz. Başta bizler de istifade edeceğiz. En azından maskelerimizi kaldıracağız. İnsanlarımızı sürekli kontrol etmek, denetlemek zorunda kalmayacağız. Ondan daha rahat hareket edeceğiz. Vatandaşlarımız daha rahat hareket edecek. Normal her şey seyrine girecek, oturacak. Bunun için de, bunun sağlanması için de hepimizin biraz daha gayret etmesi gerekiyor. Tekrar bayramınızı tebrik ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz gayretleriniz arkadaşlar. Ayrıca bayramınızı tebrik ediyoruz. Daha nice nice bayramlara inşallah hep beraber Rabbim kavuşturur. Milli ve manevi değerlerimizin doruk yaptığı ibadet ayı olan ve yaptığımız ibadetlerin sonucu olarak bize hediye verilen, hediye edilen bu Ramazan bayramımızın bir evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat diyoruz. Günahlardan kurtuluş diyoruz. Ramazan bayramımızın hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu virüs illetinden hem Türk milleti olarak biz, hem İslam alemi, hatta tüm dünyanın bir an evvel kurtulmasını niyaz ediyoruz Rabbimizden. Sayın Valimin dediği gibi inşallah bir dahaki bayrama böyle maskesiz yine bir arada bayramı kutlamayı Rabbim nasip eder.